And I'm feeling good.
Tamam.
I'm feeling good.
Rabia ne haber hayatım?
İyidir. Geri dönmüşsün.
Geri döndüm.
Hoş geldin.
Sen bir gözüme güzel gözüktün ya. Canım çekti seni.
Yokluktan. Yokluktan. <laughs>
Onur, ben nasıl hayatım?
Ay!
Ben nasıl?
Tarık Mengüç geldi lan.
Salak.
Ya bu nasıl bir görüntü ya? Oğlum o saç ne ya? Çakma Neymar. Güneydoğulu Neymar gibisin lan.
Abi diyorum ben de. Ben de diyorum bu saç ne diyorum dinlemiyor.
Bu nasıl Neymar ya?
Onur.
Denizli Spor'a çakılmış Neymar gibisin lan. Kaçak Neymar seni. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum?
La oturuyoruz ya. Sıkıldık sıkıldık.
Ya Rabia. Ya ben seni ne zaman göreceğim? Seni göremiyorsam ananı ne zaman göreceğim? Ya bu bana ne zaman nasip olacak ya? Senin ırkından birini ne zaman göreceğim Rabia?
Şimdi şöyle bir durum var ki niye ban yedi ya? Ha. Ee, ben <laughs> ya
He, ne oldu? Orası Paris Saint-Germain kampı mı?
sürekli gülme efekti veriyor. Konuşamıyorum ki. İki dakika bir saat.
O nasıl bir saç oğlum ya?
Olmuyor. İki dakika izin ver ne olur.
Oğlum tamam karışmıyorum karışmıyorum hadi.
İki dakika müsaade et. Bir dakika da yeter bize.
Ya bir git ya.
Bir dakika. Oğlum nasıl bir tipin var senin? Dur bir dakika ya. Evet.
Şimdi diyorum ki ben İstanbul hayatım falan deme güzel kardeşim.
Heh, söyle hayatım. Söyle.
Şimdi ee, yani ee, geçti artık geçti.
Ne kardeşi lan? E tamam, gerçekte görüşürüz. Belli olmaz.
Yok yok yok. Ben ee,
Belli olmaz. kırk iki beden üstüsün. Belli olmaz.
lan ben kırk iki beden üstü değilim. Salak salak konuşma ya.
Belli olmaz. kırk iki beden üstüsün.
Ben gördüm sekiz.
otuz sekiz değil, otuz sekiz yani.
Ne otuz sekizi? Yo anasının gözü.
Ya.
Onur kanka vallahi otuz sekiz. Çok zayıflamış.
Ya o... <laughs> Tamam evet söyle.
Ya biz
Tamam konuş.
Gitme be.
<laughs>
Neymar bir dakika kanka. Evet konuş. Limon yer misin ne alaka? Limon tiki mi var bu kızın?
Az önce bedeli yayın yaptık da limon yedim.
Sen limona mı? Limon yiyeyim karşında. Şeyin mi var? Tikin mi?
Bugün kebap yedik.
Yok yok gerek yok.
Limonu koydu önüne.
Evet.
Baktım delilendi. Kendinden geçti.
Rabia. İçimden geçen bir şey yapabilir miyim sana Rabia?
Sen ne? Ne oldu yanımda annem olmayınca böyle öpücük atarsın işte.
He?
Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum annen yok da.
Böyle kalırsınız bana işte.
Kalırsınız deme artık. Ben tekim.
Abi ya bak bir şey söyleyeceğim.
Buluyor bir ben kaldım.
Cezalı yarışma yapıyoruz. Bir şey mi yiyor kaybeden?
Yani ben şahsen istemem <laughs> yani.
He? Bir şey yiyeceğiz mi?
<laughs> Ben ben istemem.
Bak benim chatim sınırları zorlar. Evet hebele ban yemiş yazdı şimdi yukarıdan. Ne kadar yedin hebele?
Ee, ben
Süresini de söyle.
ben
Heh.
cezalıysa da çok yüksek bir şey yapmak istemiyorum.
Ya çok yüksek bir ce- ceza yaptıracağım ben. Cezalı.
Yok.
Çok yüksek.
İstemiyorum.
Birbirinize tekme tokat girişin Yunus'la.
Abi sürekli vuruyor bana zaten. Kulağım acıyor diyorum. Geliyor kulağıma şak diye vuruyor bir tane. Yani an, laf da anlatamıyorsun. Şimdi sen neden tek kaldın?
Siz neredesiniz?
Ha?
Ümit Polat teşekkür ederim. Siz neredesiniz?
Hatay'a geldim ben birkaç günlüğüne.
Hatay'a mı?
He, Antalya'daydım. Hatay'a uğradım. Buradan da İstanbul'a geleceğim. Liman Gayrimenkul teşekkür ederim.
İstanbul'da beraber bir video çekelim.
Ya Onur.
Liman Gayrimenkul.
Yunus.
Ya Onur. Yapma yavrum yapma.
Onur ben korkuyorum lan senden. <laughs> Vallahi ben korkuyorum lan.
Rabia. Bak sakın bak müziğe bak.
This is a man's world.
<laughs> Ben korkuyorum. Ben bununla buluşamam.
This is a man's world.
Şuna bak, ben bunu neyse buluşayım. Şuna bak.
But it would be nothing, nothing without a woman or a girl.
<laughs>
Ben de.
Onur.
Ben de.
Onur. Ay ya bir dakika.
You see,
Pardon ben biraz İbrahim Tatlıses gibiyim. He.
Ee, Hebele'ye sözüm var.
Ne sözü lan? Sözle mi oluyor bu işler?
Vallahi söz verdim.
Nasıl yani?
<laughs>
Hebele olabilirim çok hızlıca ben otuz saniye içinde.
Oldu.
Kanki!
Bir dakika.
Kanki!
<laughs>
Ne?
Bir dakika. O, Onur, hebele olsana bir.
Oldu işte.
Kanka seni gördükçe vallahi Neymar aklıma geliyor ya. Bu nasıl bir saç sakal ya? Yunus.
Ya o,
Arkadaşlar Yunus sarı mikrofon bu arada kendisi.
yok yok. Beni karıştırma.
Ne?
Ay içme.
<laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Rabia bir şey söyleyeceğim bir dakika. Sen Hatay'daysan anan evde yalnız mı şu an? He?
Bir şey diyeceğim.
Güvenlik önlemi alma kahpe.
Senin bir
Anan evde yalnız mı? Doğru söyle. He? Anan evde yalnız mı?
Hayır anne. Hayır.
Bir dakika arkadaşlar.
Annem.
Anası evde yalnız o Hatay'daysa.
Ulan az önce bana yürüyordun ya.
Bir dakika lan.
<laughs> Abi.
Çaldığım müziğe bak.
Ay, anneme haber ver, kapıları kilitlesin.
Tamam ben iki buçukta sizin evin önündeyim.
Ya saçma sapan konuşma bak, insanın asabını.
Kadın evde yalnız lan. Ya başına bir şey gelirse lan.
Ya sus lan!
Gidemezsin ya. Sen evimi bilmiyorsun ki. Evimi bilmiyorsun.
Ya matüre kadın, dünya seksisi matüre kadın ya başına bir şey gelirse kırk yaşında ya.
Nereye gidiyorsun? Onur. Onur.
Rabia ananı düşünmüyor musun sen?
Yavaş. Yavaş. O ağzını yüzünü bir ekşitmeden konuşalım.
Ya azim etmiyorum ya başına bir şey gelirse kadının, milf oğlum senin anan.
<laughs> Ya mis mis deme anneme, salak mısın ya?
E milf anan milf ama ya böyle fotoğrafları var Instagram'da milf o.
Lan sen gerizekalı.
Hayır yaşı büyük olgun hanım demek.
Onur. Onur düzgün konuş. Lan bir dur sen de.
Rabia olgun hanım. Olgun hanım değil mi anan?
Ay olgun dediğin kırk üç yaşında kadın.
E kırk üç daha ne lan? kırk üçte tam yaşı. Olgun.
Lan sen kaç yaşındasın? otuz beş yaşındasın hayvan.
Yok yüz altmış yaşındayım. otuz yaşındayım lan ben.
Abi sen yaşlısın bak. Bak sen yaşlı değil. Bak beni dinle. Sen gençsen ben daha bebeğim. Ben yirmi iki yaşındayım. Anladın mı? Genç olan benim. Sen yaşlısın.
Ben de yaşlıyım.
Sen yaşlısın benden.
Ya otuz yaşındayım Rabia ben daha otuz yaşındayım ya.
Tamam abi yaşlısın.
Tam anan da yaşlı o zaman.
Ya salak salak konuşma. Konuyu nereye bağlıyorsun yine ya?
Hayır niye bana döndük anandan? Anan kırk üç yaşında diyorduk en son.
Aa, hayır konu bendik. Anneme nasıl döndük?
E sen Hatay'da olunca ananın burada yalnız olduğunu, malınız, her şeyiniz benim çok değerli.
Onur. Onur hiçbir hiçbir yeter falan deyip bir evde dizi film izleyesin gelmiyor mu?
Mümkün değil.
Vallahi Antalya dönüşü, Antalya dönüşü bir gün öyle dedim. <laughs>
<laughs> Bir gün. Bu, bu, bu nasıl bir insan ya?
Ant- Antalya dönüşü dedim gerçekten.
Bir, bir yeter yani.
Abi bu Onur da özelliği o zaten.
Yapmayacağım dedim artık. Yeter dedim.
Tamam da bir insan yani sonuç olarak hani.
Yaş falan hiçbir önemi yok.
İnsanım ama Rabia nasıl yani nasıl anlatayım biliyor musun?
Yeter ki dizi kızım.
Yeni ya mesela hiç mesela hiçbir şey olmamış ya. O çok heyecan verici oluyor o zaman.
Ha. Tamam bunu benimle niye paylaşıyorsun ya?
Yakalanmak istiyorum mesela sana. Yakalanmak istiyorum sana. Olay çıksın istiyorum.
Bak salak salak konuşma.
Hayır kapının önünde yakalanmak istiyorum.
Bak.
Burada ne işin var evimizin önünde diye anlamında. Bağır istiyorum bana. Polisi çağır. Olay çıksın istiyorum.
Onur nasıl, nasıl bir hayal dünyan?
Vallahi YouTube'da
Ne olsun istiyorsun? Ne istiyorsun ya?
Rabia YouTube'da videomuz olsun istiyorum. Rabia, Beyza, Onur Sermik sokak kavgası diye. Trafikte kavga diye. Bunları istiyorum.
Bir şey diyeyim, bu çocuk iflah olmaz <laughs> yani. otuz yaşına gelmişsin, o kadar yaşamışsın, hala hayalindeki şeye bak ya.
Oh. Oh şu güzelliğe bak. kırk iki bedenim benim. Oh balık ettim benim.
Ya kırk iki beden değilim, değilim ya. Lan değilim.
otuz sekiz ben gördüm.
Söz Rabia. Seni yağlı güreşe götüreceğim kız. Halı sahaya götüreceğim seni. Söz.
Lan inşallah, inşallah bir gün, bir saniye, bir saniye.
Söz seni hamburgerciye götüreceğim.
İnşallah bir gün tamam mı? Bir yerde karşılaşırız. Beni bir görürsün tamam, ondan sonra kim kırk iki beden kim yaşlı anlarsın.
Onur ben gördüm.
Hayır ben o programı izliyorum gelinimin ırzına geçsinleri. Ben gördüm orada seni.
Onur otuz sekiz beden ben gördüm.
Ya Yunus ben bunların programını izledim.
Tamam tamam.
Hepsi şey ya.
Bir.
Başka
Ya e tamam.
Bir.
ben.